Günü geldiğinde sura üfürülecektir. İşte o zaman onlar kabirlerinden kalkarak Rablerine doğru koşacaklardır. Onlar o anda, eyvah bize, bizi bu yattığımız yerden kim kaldırdı? Bu çok merhametli olan Allah'ın vaat ettiği gündür. Meğer elçiler doğru söylemişler diyeceklerdir. Sadece tek bir çığlık kopacaktır. Onlar o zaman huzurumuzda toplanacaklardır. İşte o gün hiçbir kimse en küçük bir haksızlığa uğratılmayacak ve siz ancak yaptıklarınızın karşılığını göreceksiniz. O gün cennet halkı büyük bir zevk ve eğlence içindedirler. Onlar ve eşleri gölgelerde koltuklara yaslanırlar. Orada onlar için her türlü meyve vardır ve istedikleri her şey kendilerinin olacaktır. Bir de onlara çok merhametli olan Rabbinin söyleyeceği selam olacaktır.